Bu duyduğunuz sesler bir süredir Kuzey Irak dağlarında yankılanıyor. Ardı ardına büyük operasyonlar düzenleniyor ve kanlı bir savaş yaşanıyor. Bu savaşın sonucunda ya P K K Kuzey Irak'a yerleşecek, bölgeyi kontrol altına alacak, hatta burada bir Kürt Federasyonu kuracak veya yenilecek. Savaş P K K ile Barzani'ye bağlı peşmergeler arasında sürüyor. yirmi beş Ağustos'tan bu yana da altmış ölü, yüzün üstünde yaralı var. Her geçen günde olaylar büyüyor. Savaş giderek genişliyor. P K K Barzani kuvvetlerini Türkiye'ye yakın bölgelerden atmak, Kuzey Irak'ın bu bölümünü ele geçirmek istiyor. Bunu başarabildiği anda kendi kontrolünde bir Kürt Federasyonu kuracak. Savaş ağırlıklı olarak Kuzey Irak'ın altı noktasında yaşanıyor. Bu noktalar Türkiye'ye giden tüm stratejik yolları kontrol altında tutmaya yetiyor. P K K Barzani peşmergelerini buralardan attığı takdirde Kuzey Irak'ta istediği gibi hareket edebilecek. Türkiye'ye rahatça silah ve militan sokabilecek. İran ve Suriye'den gereken ihtiyaçlarını rahatça alabilecek. İstediğinde Türkiye'yi vurup gerektiğinde de İran ve Suriye'ye sığınabilecek. Habur'un günlük on beş milyarlık gelirinden de pay alabilecek. İşte bütün bunlar Kuzey Irak'taki savaşın nedenleri. Ancak Barzani ve peşmergeleri büyük tehlikeyi gördüklerinden dolayı belki de yıllardır ilk defa bütün güçleriyle P K K'ya karşı topyekün bir taarruz başlattılar. Binlerce peşmerge harekete geçirildi. P K K'nın Kuzey Irak'ta hakimiyet kurmak istemesi, ardından peşmergelerin yanı sıra sivilleri, kadın ve çocukları öldürmesi bölgede bardağı taşıran son damla oldu. Mesut Barzani liderliğindeki K D P artık P K K'yı Kuzey Irak'tan çıkartmaya kesin kararlı. Daha önce tanınan küçük tavizler ciddi olarak sona erdi. Şu anda büyük bir operasyon hazırlığı var ve az sonra dağlara doğru yöneleceğiz. Bu operasyonda sadece otuz ikinci gün var. Hazırlıklar akşamüstü başladı. Eli silah tutan herkes bir araya geldi. Peşmerge merkezinde buluştular ve cephane dağıtımı yapıldı. Aynı gün bütün Kuzey Irak'ta harekat birlikte başlayacaktı. Bir grup akşamdan dağlara çıkıp sabah verilecek emri beklerken diğerleri şehir merkezinde toplandılar. Aslında Barzani'ye ait kuvvetlerin ne yeterli cephanesi var ne de yeterli silah. Gerçi Kuzey Irak silah pazarıyla dolu. Buralarda ne ararsanız buluyorsunuz. El bombası yüz elli bin lira, Kalaşnikov üç milyon. yedi milyonunuz da varsa bu dürbünlü kanası alırsınız. Cephane de neredeyse sudan ucuz. Ancak parayı bulan silahı alabiliyor. Paraysa Barzani'de yok. Para P K K'nın cebinde. P K K'nın diğer üstünlüğü Barzani'nin uzun süredir Talabani ile savaşması, kuvvetlerini güneye kaydırması.
Ama P K K'nın bu önemli avantajlarına rağmen peşmergeler bölgeye ağırlıklarını koymuş durumda. Her gece karanlıkla birlikte önce aramalar başlıyor, tüm girişler ve çıkışlar tutuluyor. Gece yarısından itibaren önce P K K'nın taciz ateşi başlıyor. Tabii ardından da peşmergenin yanıtı. Biz oradayken sabahın ilk ışıklarıyla birlikte dev harekat başladı. Havanlar, otomatik silahlar dağları dövüyor. Adeta bir sürek avı yaşanıyordu. Biz de peşmergelerle birlikte dağlara doğru yol almaya başladık. Hedef P K K kamplarıydı.
Şu anda Doğuk yakınlarındaki Harune bölgesindeyiz. Burada P K K'nın en büyük kampı olduğu söyleniyor ve peşmergeler şu anda bütün bu dağlık alanı sarmış durumdalar. Ee, az önce e, havanlar patladı ve biz de hemen bu bölgeye hareket ettik. Ee, gördüğünüz gibi e, bütün bölge alevler içinde. Peşmerge e, dağlara doğru ateş ediyor. P K K da hem savaşarak geri çekiliyor e, hem de kendi mevzilerini korumaya çalışıyor. Biz de yavaş yavaş peşmergelerle birlikte şimdi ilerliyoruz.
Kardeşim merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Dağlar açılan ateş sonucu yanmaya başlıyor. Kimin kime ateş ettiği belli değil. Binlerce peşmergeyi elinde telsiz olan birkaç kişi yönetmeye çalışıyor.
Firan firan.
Çi divêt havar te çi divêt?
Sihata hin hatin ana.
Em zivirîn heft sed û heft me berê xwe dayê çi tişt nebî. Ew cihê biraderê dibêjin teqeş me hatiye kirin. Çendîn R P G û B K C me berê we da wêrê kesekê çi teqel gel me nekiriye. Heta sîlavê em çone ve em zivirîn.
Silava geliyor harina.
Kısa bir süre sonra vadilere ulaşıyoruz ve ilk P K K ateşi burada bizi karşılıyor. Hemen tepenin arkasına sığınıyoruz.
Bak buraya ayaklı geliyor.
Yanlış orada.
Abi şu tekli alacağım şuraya bakacağım.
Şu anda bir grup P K K'lı ile karşılaşıldı. Ee, karşıdaki yüksek tepelere mevzilenmişler. Ee, on ya da on beş kişi kadar oldukları sanılıyor. Hemen peşmergeler bu bölgeye toplandı. Bir de havan topu getirildi. Ee, bölge uzak olduğu için zaman zaman uzun namlulu e, toplar, silahlar kullanılması gerekiyor.
Ya ma hende ek besa.
هذا بلي دو جارة.
Daha sonra uçaksavar da bölgeye geliyor. Zira P K K militanları otomatik silah menzilinden yukarı kaçarak tepeleri kontrolleri altında tutuyorlar. O noktaya ise sadece uçaksavar mermisi ulaşıyor.
Şu anda Kuzey Irak'ta yayın yapan Kürdistan T V'nin bir muhabiri de yanımıza geldi. E, kendisi daha önce dört yıl Türkiye'de kalmış. Biraz Türkçe biliyor. E, Abdullah, e, nedir durum şimdi? Bu sıkıştı. Ne kadar sürecek bu çatışmalar?
Vallahi bunlar yani biz daha önce bunları yani sevdik, bizim milletin yani çok yardım ettiler bunlara. Ama biz onları bıktık çok. Çünkü onlar teröristtirler yani çocuk öldürüyorlar, kadın öldürüyorlar.
Ne zamandan beri böyle bu şey oldu?
Vallahi takriben beş yıldır, takriben dört beş yıldır böyle yapıyorlar. Ama biz onları yani çok bıktık. Daha önce yani bırakmıyorlar. Hatta kadın şimdi silah aldı. Yani o kaçıyorlar.
Sen e, bütün bu operasyonlara katılıyorsun Peşmerge ile birlikte.
Evet.
Peki e, Türk askerleri de bu operasyonlara yardımcı oluyor mu size?
Yok yok, Türkiye yardım etmiyorlar hiç.
Siz sadece
Yalnız peşmerge yani peşmerge biz şu yani şu milletler peşmerge hepsi peşmerge değil. Yani ahali köyler adamlar yani e, gençler haktan var yani zaten herkes yani zomzekle yaptılar e, köylere, kadınlara, çocuklara.
halktan da katılan var.
Bunu herkes mesela baba, çocuk, e, kardeş herkes silah aldı. Bunlar savaş ediyor. Lazım yani gerektir bunlar Kürdistan'da kalmayacaklar. En yakın zaman inşallah.
Peşmerge harekatı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görmeye alışık olduğumuz türden değil. Belli bir düzen yok. Herkesin tek amacı P K K'yı bölgeden sürmek. Operasyonda daha önce P K K'nın kontrolünde olan vadide ilerliyoruz.
Evet, şey gördüler şu anda. Bütün mağaraları, bütün kovukları, bütün delikleri ateş ederek yokluyorlar. Çünkü her an e, P K K'lılar bir karşılık çıkmış. Çünkü nerede olduklarını henüz bilmiyoruz. Onlar da bilmiyor. Her an karşımıza çıkabilir.
Harekata neşe içinde katılanlar da var. Şarkı eşliğinde mağaraları tarayanlara da rastlıyoruz.
Peşmergeler bir e, P K K kampını buldular. Gerçekten de burada en az kırk elli kişinin barındığını söylüyorlar. E, yerlerde bir takım eşyalar kalmış. E, burada tıraş köpüğü var.
P K K'nın apar topar kaçtığı, geride bıraktığı eşyalardan anlaşılıyor. Un çuvalları bir süre sürüklenmiş, daha sonra bırakılmış.
Sanıyorum burası mutfağı. Burada genelde büyük ateş yakılıyor. Evet, bir ekmek de zaten buranın mutfak olduğunu doğruluyor. <coughs> Evet, P K K'lılardan kalma kağıtlar buldular. Hemen bunları aktarmak istiyorum. Arabayı bırakıp kaçıyor. Arkadaşlar hepsi geri çekildi.
Evet, kampın merkezine ulaştık. Peşmergelerin söylediğine göre hiç kimse kalmamış. Birkaç gün önce burayı terk etmişler. Açılan ateş, daha doğrusu havan ve roket atışı sonucu da ormanlık bölge tamamen yanıyor. Daha çok kamp komutanlarının ya da üst düzeylerinin bulunduğu bölgede hemen şu karşısı.
Kampın olduğu bölgede her mağara didik didik arandıktan sonra geri dönülüyor.
P K K'lılara ait karargahlara girildi, aramalar yapıldı. Pek çok karargahta imha edildi. Ancak bu bölgede henüz P K K ile karşılaşılmadı. Ancak telsiz konuşmalarından anlaşıldığı kadarıyla diğer bölgelerde yer yer P K K ile çatışmalara giriliyor.
Gerçekten de kısa bir süre sonra diğer bölgelerdeki çatışma haberleri bize ulaşıyor. Pek çok yaralı olduğu söyleniyor. Hemen Doğuk'taki hastaneye gidiyoruz. Bölgede yayın yapan Kürdistan Televizyonu P K K'nın diğer bölgelerde gerçekleştirdiği eylemleri halka gösteriyor. Basılan köyler ve roketlenen evler uzun uzun ekranda kalıyor. Yani yürütülen bu savaşta Kuzey Irak'ın mütevazi medyası da sürekli olarak P K K'nın Kürt düşmanı olduğu mesajını veriyor. İşte güneyimizdeki sıcak bölgede son gelişmeler. Barzani kuvvetleri ile P K K arasındaki köşe kapmacaya dönen savaş hala sürüyor. P K K önemli bir darbe yedi. Silinip yok olmadı ancak kentlerden çıktı. Artık eskisi gibi hareket edemiyor. Barzani'nin önemli komutanlarından General Babeki, P K K'nın büyük bir hesap hatası yaptığını belirtiyor.
P K K ewil car zor xelet bû, çû zor xelet têkir. Tesewir kir ku quwetê quwetê zayîf e ser Iraqê.
APO bölgenin askeri yönden en zayıf anı olduğunu düşünerek saldırdı. Peşmergelerin yanı sıra kadın çocuk öldürdü.
Malumatê wan çêbû ku miletê Kurd li Iraqê dê teyîda wan dê miletê Iraqê gel dê teyîdê wan tesewir kir hêzeke zor mezin e hêzeke zor.
Kendisi Kürt değil, Kürt düşmanıdır. Başka ülkelerin maşasıdır. Erkek gibi çıkıp savaşsın. Kadın çocuk öldürüp terör yapmasın.
Bölgenin en güçlü isimlerinden Doğuk Valisi Abdülaziz Tayyip ise en çarpıcı açıklamayı yapıyor.
Biz P K K'nın bölgede olduğunu inkar etmedik. Halkımızla ticari ilişkide bulundular. Ama artık halkımız yıllar sonra P K K'nın gerçek yüzünü gördü. P K K milletin gözünden düştü. Hem siyasi alanda hem askeri alanda kaybettiler, dağıldılar. Onları Talabani'den başka destekleyen hiçbir Kürt partisi kalmadı. Amaçları Dublin görüşmesi.